Keloğlan ile Dev Anası. Bir varmış bir yokmuş. Tanrı'nın kulu çokmuş. Bir de anacığı ile Keloğlan varmış. Keloğlan tembel mi tembelmiş. Bir gün anası komşu çocuklarına, "Çocuklar, oğlumu da yanınıza katayım, bir yük odun da o getirsin," demiş. Onlar da, "Gelsin, biz ona yardım ederiz," demişler. Hazırlanıp yola çıkmışlar. Keloğlan'ın eşeği geride kalıyormuş. Keloğlan eşeğine "Deh desene" demişler. Keloğlan "Deh demem" diye tutturmuş. Ormana varınca herkes odun kesip eşeğine yüklemiş. Keloğlan bir ağacın dibine oturmuş. Hiçbir iş yapmamış. Arkadaşları, "Kalk Keloğlan, odun kes, eşeğinin yükünü hazırla," demişler. "Anam size güvenip beni gönderdi, siz yapacaksınız," diyerek inat etmiş, çalışmamış. Arkadaşları Keloğlan'ın eşeğini de yüklemişler. Odun kesip yükleyene kadar havada kararmış. Çocuklar korkmaya başlamış. Keloğlan, "Korkmayın, benim şu aşağıda yengem var, oraya gideriz," demiş. Yola koyulmuşlar. Git ha git. Ne ev var ne köy. Yolu da kaybetmişler. Ha şurada ha burada derken bir ırmağın kenarına gelmişler. Orada büyük bir ev görmüşler. Keloğlan kapıyı çalmış. Kapı açılınca bir dev anası kapıda gözükmüş. Keloğlan hemen atılıp, "Yengeciğim nasılsın, iyi misin?" demiş. Keloğlan ile dev anası birbirlerine sarılmışlar. Dev anası, "Keloğlan, çoktandır geldiğin yoktu, sana kurban keseceğim," demiş. Ahıra gidip bir dana kesmeye koyulmuş. Çocuklar, "Keloğlan, bu kadın dev anasına benziyor, biz korkuyoruz," demişler. Keloğlan, "Benim yengem çok iyidir, dev yapısına bakmayın, beni çok sever," demiş. Dev anası danayı kesip pişirmiş. Hepsi afiyetle yiyerek karınlarını doyurmuşlar. Serilip yatmışlar. Yalnız Keloğlan uyumuyormuş. Dev anası hepsi uyuyunca çocukları yemeyi düşünüyormuş. Bakmış ki Keloğlan uyumuyor. "El uyur kel uyumaz, el uyur kel uyumaz," demiş. Keloğlan, "Karnım aç, nasıl uyurum?" demiş. Dev anasının bir koyunu varmış. Gidip onu kesip pişirmiş, Keloğlan'a getirmiş. Keloğlan, "Kalkın, uyanın," diye bağırmış. Arkadaşlarını uyandırmış. Birlikte koyunu da yiyip bitirmişler.
Çocuklar yine yatıp uyumuş. Keloğlan'da uyku muyku yok. Dev anası başlamış yine söylenmeye. El uyur kel uyumaz. El uyur kel uyumaz. Keloğlan: Anam olsa gider elekle su getirirdi, içerdim demiş. Dev anası eleği kaptığı gibi dereye koşmuş. Eleği doldurup çıkarmış, su yok. Tekrar doldurup çıkarmış, yine su yok. Bu arada Keloğlan arkadaşlarını uyandırmış. Kalkın, kaçalım. Bu dev anası gelirse hepimizi yer demiş. Eşekleri de alıp yola çıkmışlar. Dev anası eve gelmiş, bakmış ki Keloğlan'la arkadaşlarını koydunsa bul. Dev anası Keloğlan'ın yaptığı kurnazlığı anlamış. Üzüntüden dizlerinin bağı kesilmiş. Onları afiyetle yiyecektim diye söylenip duruyormuş. Bu arada Keloğlan'la arkadaşları uzaklaşmışlar. Keloğlan bir çalılıktan çubuk kesmek istemiş. Eyvah, çakım devin evinde kaldı. Ben dönüp çakımı alacağım demiş. Arkadaşları, Keloğlan bizim çakımızı al demişler. Keloğlan bu, kendi çakımı isterim diyerek onlardan ayrılmış. Arkadaşları Keloğlan'ın eşeğini alıp sürmüşler. Keloğlan dev anasının evine gelmiş. Dama çıkıp bacadan toprak dökmeye başlamış. Dev yatıyormuş. Git fare git, beni kızdırma demiş. Keloğlan yine toprak dökmeye başlamış. Dev anası kızgın bir sesle tekrar bağırmış. Ben donama koyunuma üzülüyorum. Git başımdan diye bağırmış. Keloğlan bacadan daha çok toprak dökmüş. Dev anası yerinden sıçrayıp dışarı çıkmış. Dev anası dama çıkarken Keloğlan eve girmiş. Çakısını bulup almış. Köşede bir sandık varmış, içine saklanmış. Dev anası fareyi bulamadan gelip yatmış. Keloğlan'ın girdiği sandıkta cevizler varmış. Keloğlan cevizleri çakıyla kırıp yemeye başlamış. Çıtır, kıtır, çıtır. Dev iyice kızmış. Pis fare, damda toprak bırakmadın. Sıra üç beş cevize mi geldi? Diyerek yataktan fırlamış. Sandığın kapağını açmış. Vay vay Keloğlan sen ha? Ben seni gökte ararken yerde buldum. Şimdi seni ölümden kim kurtaracak? Demiş. Keloğlan'ı çuvala koyup ağzını dikmiş. Evin ortasında bırakarak sopa almaya gitmiş. Keloğlan çakısıyla çuvalı kesip dışarı çıkmış. Dev anasının bir danası daha varmış. Keloğlan danayı çuvala sokmuş, çuvalı dikmiş. Sandıktaki cevizleri koynuna doldurmuş. Kapının arkasına saklanmış. Dev anası elinde kalın sopalarla gelmiş.
Dev anası içeri girince Keloğlan kaçmış. Dev anası çuvala sopa ile vurmaya başlamış. Çuvaldan mö mö diye ses gelince dev anası "Bağır Keloğlan, danayı yedin, şimdi dana gibi bağırıyorsun" diye sopaları indiriyormuş. Dana bağırmış, dev anası sopayı vurmuş. Dananın sesi kesilmiş, sopa da kırılmış. Dev anası Keloğlan öldü sanarak çuvalı açmış. Çuvalda danasını görünce üzüntüden düşüp ölmüş. Keloğlan arkadaşlarına yetişmiş. Koynundan cevizleri çıkarıp arkadaşlarına dağıtmış. Yol boyu yiyerek evlerine gitmişler.
Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok palanı. Varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı.